Uhu, çok eğlenceli. Oh. Uhu, çok eğlenceli bugün. Aa, kraliçe bir steak arıyor. Alo. Sana benzeyen birini gördüm. Üstünde benim tacım vardı. Ne? Kötü İkiz yeni bölümüyle sadece sekizinci bölümde yayındadır. Şakaydı, beşinci bölümde. <clears throat> Her neyse. Dörtlü ekibimizden... Ay ben neden kafayı yedim? Her neyse, beni bekleyin. Geldim sonunda. Oo, çok üşüyorum abi. Şimdi ona bir sürpriz yapacağım. Tada, sürpriz. Özgürlük benim. Uy. Oh. Anne kardeşim. Gel kardeşim. Gel pasta yapayım sana. Pasta kekli börek ekstra haberiniz olsun babadan koş. Hey! Penguen! Ölmüş. Rahmetli en iyisi verdi. Testerelere hakim olamıyorum. Geri geldim. Hop. Hop, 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 hop. Vay be, nasıl geldin? Hiç yürek izledi. Ne diyor? Te kereste fabrikası. Kereste. Kereste. Hain testere. Oh, oh, çok kötü hissediyorum. Bunun adı ne? Ben baba. Senin adın baba değil yalnız.
Hadi görüşürüz. Uçuyorum. Burada mor bal yok. Demek ki mor bal arkadaymış. Frigo Cameo. Oh, bismillah. Oh. Kamera moduna geçemiyorum. Hmm, bir şüphe var. Geyik kral arkamda. Hoppa. Hmm, bu neymiş? Aa! Aa! Çok kötü hissediyorum kendimi. Oo, dört elli saniye. <laughs> Evime geri gideyim. Sonunda geldim. Bayağı iyi maceraydı. Ha, F P S geri geldi. Şimdi gidip hemen şey yapmalıyım. Kaplumbağa köyünde biraz küçük kardeşimle sohbet edeyim. Tüt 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 tüt. Sticker. Aa, devam, devam ediyormuş. Hayalet şey. Başımdan git. Baba nerede dedim. Ya oğlum ben nasıl kurtarayım onu? Abi bak baba var ya üstte seni öldürecek. Baba mı? Babayı kolay ezerim. Ama onu kurtarmıyorsun, öldürüyorsun. Vallahi baban çok geç öğrenmiş mor balın olduğunu. Neyse ben gideyim. Seni kurtarmıştım. Ayıköy'de görüşürüz.
Çok harika bir sana atlayış. Şimdi gitmeliyim. Hoppa. Yardım, Muhittin'e yardım edelim. Güçlü ve kaslıyım. Gel buraya. Hop. Arı hidrofonik küresi oldu. Hemen gitmeliyim. Kuttiri tavşanlar. Kuttiri tavşanlar. Kuttiri arılar. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Benim serim ne zaman final olsun? Yani sezon finali olsun? onuncu bölüm mü? yirminci bölüm mü? Yoksa bugün mü? Oy çoğunluğuyla seçerseniz o zaman final yapacağız. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ama tabii ki de öyle değil. Serilerde böyle demiyorlar. Bundan dolayı. Hop. Dramatik sahne. Dramatik sahne. Woohoo! Görüşürüz.